Merhaba kardeşlerim, umarım iyisinizdir. Yanıma adaptörümü alıyorum çekici için. Çünkü bilmiyorum arkadaşın Romorku, Cabbar abimin Romorku hangi şeyde, ne derler ona? Adaptörlü mü değil mi? Yeni kablo mu eski kablo mu? Güncel video istiyordunuz. GoPro bataryalarim bitmiş. Onun için şarja bile koymadım. Direkt arabaya binelim. Şimdi kapak resminde gördüğünüz gibi gemi çekmeye gidiyorum. Yanıma boşnak bir çocuk gelecek. Cabbar abinin kiracıları. Gemiyi bu sezon çıkarmıştı abim. Şimdi garaja koyacağız, depoya. Böyle işte. Gidelim. Kış geldi buraya. Haftaya kar yağacak. 7 derece. Sağ yapacağız buradan. Gemi nerede bilmiyorum ama sanıyorsam Cabbar abinin öbür evinde gemi. Gidelim. Çocuğu alalım. Gemiyi bağlayalım. Ondan sonra Strömstad'a doğru yola çıkacağız. 30 kilometre yolumuz var. Gemi Romork'la beraber bir ton basıyordur herhalde. Bilmiyorum. GoPro yanımda olmadığı için çok alışkınım GoPro'ya. Telefonla çekiyorum. Telefonla çekmeyi hiç sevmiyorum. Açılar doğru olmuyor. Açılar güzel olmuyor. Yani lensi yok. GoPro'daki gibi. Heh. Çocuk da burada. Adam ya. Hur ska vi göra? Behöver man extra spännband eller någonting till båten? Vet du det?
Jag tror inte. Du höjer. Ja.
Den är inte in.
Jag vet. Nu ska den inte.
Bra.
Så. Så. Den är låst. Kabeln till släpet. Vart är den?
Ingen aning.
Eller ska vi ta kabeln från det andra släpet?
Men jag tror det här är inte kabel.
Har den inga ljus?
Nej.
Okej. Burada güvenlik olarak bu bağlı. Sağlam bayağı. Bu romorkta kablo yok. Onun için kablosuz gideceğiz. Hiç elektrik yok bunda. Fren mren hiçbir şey gözükmüyor. Gördüğünüz gibi. 130 beygir Yamaha Buster XL. Çok güzel bir gemi. Lastiklerimiz iyi gözüküyor. Hava bassak mı diye düşündüm de lastikler iyi. Şimdi arabayla çekeceğiz bunu. Hadi çıkalım yola. Gemi geliyor arkadan. Karadan yürüttük gemiyi. Evet, kötü bir espri. Riona'da şimdi Strömstad'a bir 20 dakika yarım saatimiz kaldı. Hızlı süremiyorum fazla. 70'i geçmeyeceğim. Hatırlarsanız kemer değiştirmiştim. Kemer ilk yaz yine yanmaya başladı. Güncel video istiyordunuz. Güncel videoyu böyle bir şey yapınca çekiyorum. Ara verdim YouTube'a zaten. Çocuklarla uğraşıyorum. Çocuklarla YouTube videoları çekiyorum. İngilizce bir kanal açtık. Orada çocuklarla eğleniyoruz. Oyun oynuyoruz. Öyle yani, öyle günümü geçiriyorum. Edit medit falan. Böyle işte.
Telefonla video çekmeyeli 6 yıl olmuştur. En son telefonla 400-500 video çektim sizlere. Telefonla bir kere Scania'ya gittiğim zaman telefonla video çekmiştim. GoPro'larımı yanıma almayı unutmuştum çünkü. O zaman çekmiştim. Onun haricinde hep GoPro kullanıyorum. GoPro bence en iyisi YouTube için. Açı olarak. Yani GoPro ile çekmiş olsaydım şu an aynayı da görecektiniz. Diğer aynayı da neredeyse. Açısı daha güzel GoPro'nun. Neyse gidelim. Orada görüşürüz. Önde bir tane Epa traktör var. Bunu anlatmıştım videolarımda. Çok güzel yerdeyiz. Fiyortlardayız şu an. Burası deniz, göl değil. Arkasına da şey yazmış. Şöyle. Kayınvalidemin hayali yazmış. Kaynana hayali. Bunu sollayamıyoruz. 30'la gidebiliyor bu bir tek. Gemimiz arkada. Önden arabalar geliyor. Ani hızlanma yapmak istemiyorum. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Böyle. Strömstad'a geldik. Şimdi garajı bulacağız. Hale. Hale park edeceğiz.
Jag tror att det här räcker.
Jo.
Geriye yanaştım. Buraya yeter herhalde. Yeterli olması lazım. Burada bırakacağız bunu. Sonra çıkacağız. Şimdilik böyle. Depo böyle gözüküyor. Okey. We can lasta av den. Evet, sağ salim eve geldim. Gemiyi park ettik, gördünüz. Geri geri gitme sanatı hala işliyor. Yani hala içimde. Geri geri gidebiliyoruz yani. Yaprak toplayacağım şimdi. Bahçe böyle görünüyor. Her taraf yaprak dolu. Yaprak toplayacağım. Şimdi ondan sonra eve gireceğim. Çocuklarla videoyu yani yaptığım videoyu editleyeceğim. Benden bu, seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Kendinize süper iyi bakın. Görüşürüz.